Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte onuncu yıl kutlamalarının son mücadelesi olan iki bin yirmi iki mücadelesini en kolay nasıl üçleriz ona bakacağız. iki saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. İçerik üretici kodumu hala yazmadıysanız oyun içerisinden Emre yazarak bana destek olabilirsiniz. Bugüne kadar gelen mücadelelerin hepsini unutun. En enteresan mücadele iki bin yirmi iki mücadelesi arkadaşlar. Sadece dört tane kahramanla köyü bizden üçlememizi istiyor. Köyü gördüğünüzde basit zannetmeyin. Daha öncesindeki gördüğümüz köyler zor görünüp kolaydı. Bu sefer kolay görünüp içinden böyle canavar çıkan bir köy. Duvarlar bir seviye, toplar bir seviye. Ama şu ortadaki belediye binası var ya, belediye binası. Onun bir canı var, akıllara zarar. Goblin köyündeki ejderin canı gibi vur vur ölmüyor. Şimdi ha seri bir şekilde buraya gireceğiz. Bakın. Kralı sağdan atacağım. Kraliçeyi en soldan atacağım. Koruyucu da kralın peşinden atacağım. Sonra şampiyonu ortadan doğru savaşa dahil edeceğim. Sağ tarafta toplanacaklar. Klan kalesinden de böyle bir sinsi goblin yığını çıkıyor. Onlardan da kurtulmak biraz sıkıntılı. Hemen ilk saldırımıza başlıyorum. Hadi bismillah. Şuradan kral koruyucu, kraliçe, koruyucuyu havada bırakmışım. Koruyucuyu karaya aldım. Kral koruyucu, kraliçe. İlerleyin, ilerleyin. Kraliçe gel kraliçe. Şöyle şampiyonu da gönderdim. Sinsi goblinler geliyor. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Bekliyorum, hala bekliyorum. Kralın özelliği. Hemen koruyucunun özelliğini de kullandım orada. Kraliçe bir yandan belediye binasına ulaşmaya çalışıyor. Belediye binasında Goblin tepemize bomba atıyor. Kraliçenin özelliğini kullandığım halde binanın canı inmiyor bakın. O kadar çok canı var ki Vur vur inmiyor, vur vur inmiyor. Öl artık. Kraliçeyi öldürtme, dur. Kraliçe hayatta kal. Tesla'yı indir kraliçe. Kraliçe ölürse biraz zorlanırız. Lan ölmemen lazım. Ölmemen lazım. Helal. Toparlandı. Hayata geri döndürün kraliçeyi. Bir level topa ölme. Şampiyon. Gidiyoruz. Sürekli büyü çıkıyor. Şampiyonun kalkanını direkt fırlatıyorum. Kral önde, kraliçe peşinde. Şampiyon sağ taraftan ilerliyor. Kraliçe teker teker Tesla'lar indire indire ilerlemeye çalışıyor. Şampiyon sağ taraftan Tesla'yı indiriyor. Daha fazla dayanmayacak gibi görünüyor şampiyon. Bir buçuk dakika süremiz kaldı. Hadi dede tankla şu kraliçeyi koruyun. Bir dakika on beş saniyemiz var. Kraliçe hayatta kal. İşte bu. Tutun bana kraliçe. Şu büyüler acayip yavaşlatıyor insanı. Sinir bozucular. Aslında çok daha basit üçleniyor. Ama kraliçe bayağı sıkıntıya düştü bu sefer. Kraliçe sıkıntıya düşünce şampiyon da sıkıntıya düştü. Unicorn geride kaldı bak, unicorn'u büyüler tutuyor. Lan unicorn koş koş, kraliçeye yetiş. Baykuş önden git, helal lan baykuş. Kraliçeyi baykuş kurtardı vallahi. Unicorn yetiş unicorn. Baykuş önden gide gide kendini feda ediyor. Kraliçe hala hayatta. yirmi altı saniye, yirmi beş saniye, yirmi dört saniye. Unicorn ta nerede kaldın unicorn? Baykuş alacak dedeyle birlikte. Üçledik. iki bin yirmi iki mücadelesi de bu şekilde üçleniyor arkadaşlar. Bir defa daha üçleyeceğim. Yavaşlaya yavaşlaya bir hal oluyor. Şöyle. Kral kraliçe. Kralı oradan attık. Koruyucu peşine. Küçültme büyüsü. Sürekli sinir bozuyor. Şampiyon da attım. Kral güzel yerdesin. Çok iyi. Güzel ilerliyoruz. Biraz daha, biraz daha. Kralın özelliği. Barbarlar çıkınca. Koruyucunun özelliği. Koca öküz duvar açtı. Kraliçe belediye binasına git. Binaya git artık. Özelliğini kullanmam lazım binada. Hadi. Kraliçenin özelliği belediye binasını indiriyorum. Hızlı olması lazım. Şampiyon da yardıma geldi orada. Hadi ya gayret kraliçe baykuş yardımıyla. Belediye binasından kurtuluyoruz. Kral, kral çok hasar aldı orada.
Şampiyonun kalkan var hala ama kral çok pis hasar aldı. Kraliçenin okçular sol taraftaki Tesla'ları uyandırdı. Çok fazla durduruyorlar. Çok fazla kasırga var. Kral daha fazla dayanmayacak orada. Şampiyonun kalkan. Bir buçuk dakika. Allah'tan kraliçede bayağı bir can var. Şamp dede de git diyor inadına kendini yeme diyor bak. Dedeye bak. Kraliçe nerede? Dede nerede? Kral dede biraz uzaklaş dede. Gebereceksin dede. La illa öldüreceksin kendini. Vallahi billahi var ya dede. Küllüm ziyansın ya. bir dakika yedi saniye. bir dakika dört saniye canınızı doldurun. Aldık aldık yine aldık. Büyü, büyüden vallahi gına geldi bak. Allah'tan kral oradaki büyüleri aktif etti. Az önce şampiyon rahat rahat Tesla'ları indiriyor. O Tesla'yı da indir. Çok iyi. Son iki Tesla kırk üç saniye. Kraliçe açılmamış yerdeki duvarları açıyor bak şeyi. Büyüleri açıyor. Heh. Onu da aç. Geri kalan büyüler aktif olması lazım. Kral aktif etti çünkü. Büyü artık kraliçe. Büyü lan. Unicorn geride kaldı. Son yirmi saniye. Hop aldık yine. Yavaşla yavaşla bir hal oldum vallahi billahi. Son bir defa daha üçleyeceğim. Bir tane farklı taktik deneyeceğim. Bu bize belki biraz daha süre avantajı sağlayabilir. Şöyle kraliçe. Şöyle kral koruyucu. Şampiyonu daha sonrasında sağ taraftan göndereceğim. Minyonları bir karşılayalım. Güzel kraliçe, çok güzel yöne gidiyorsun. Şampiyonu şimdi gönder. Çok iyi ilerliyoruz. Hadi. Kralın özelliği. Koruyucunun özelliği. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Temizle orada sinsileri. Temizle sinsilerden kurtul. Güzel kraliçe. Kraliçenin özelliği. Belediye binasını seri bir şekilde indirmeye çalışıyorum. Şampiyon geliyor. Kral sağdan döndü. Dede de şu anda kraliçeye yardım ediyor. Şampiyon da şimdi kraliçeye yardıma geldi.
Şampiyonun kalkanını da fırlatıyorum. Bu bize sürede bayağı bir avantaj sağlayacaktır. bir dakika elli saniye var hala. Kral daha fazla dayanmadı. Abi ne binaymışsın. İnmek bilmiyorsun vallahi. Orada Tesla'yı da aldık. Az bir sayıda Tesla sayısı kaldı. Tesla kaldı. Kraliçe artık seri bir şekilde onları temizler. Kraliçe duvar açsana. Bir seviye duvar var. Ta nereden dönüyorsun kraliçe? Bu kraliçe manyak manyak. Harbi diyorum manyak. Oğlum gelirken o tarafı temizledik zaten. Ta oradan niye dönüyorsun? Bir tane duvar açıp. Kırsana duvarı aç. Diğer tarafa geç. İlla delirteceğim beni. Baykuş da yattı. elli beş saniye var. Bu taktik diğerinden çok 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 daha kolay oldu. Ve böylelikle iki bin yirmi iki mücadelesini de sonlandırmış oluyoruz. onuncu yıl etkinliklerini bu mücadeleyle kapatıyoruz. otuz dört saniye. Bu taktik çok daha kolay. Kraliçe orada saçmalamasına rağmen otuz dört saniye arttı. Geri dönebiliriz artık. Ve son ödülümüzü alıyorum. Clash'ın onuncu yılı etkinliklerinin sonuncusu iki bin yirmi iki mücadelesi bu şekilde bitiyor. otuz üç yıldızla tamamlıyoruz. Bütün mücadelelerden üçlü kaldık. Son mücadele videomuzdu. Bu videoluk bu kadar. iki saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri derken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.